Neden ağlıyorsunuz?
Vicdan.
Ben bir şey yapmadım.
Bize yeteri kadar yalan söylediniz. Şimdi bizle emniyete gelmenizi istiyorum. Lütfen üzerinize bir şeyler giyin de gidelim.
Ama yemin ederim ben bir şey yapmadım. Kardeşimi öldürmedim, öldüremem.
Tamam canım, belki de başkasına yaptırmışsındır.
Yalan.
Şeyda Hanım hadi. Eğer masumsanız zaten deliller ispat edecek bunu. Şimdi lütfen üstünüze bir şeyler giyin de gidelim.
Tamam. Sen Şeyda Hanım'ı al, emniyete götür. Sorguya devam et. Ben gidip Ela'nın evini araştırayım.
Ben baktım ya, olay yeri inceleme de baktı. Hiçbir şey yok.
Ben araştırmadım.
Buyurun.
Ne aradığını sen de bilmiyorsun değil mi abicim? Ama bir şey var. Kesin.
Ne buldum dedin?
Plaka.
Nereden buldun?
Sizin araştırıp da hiçbir şey bulamadığınız evden. Ela'nın dolabının arkasında çıktı.
Biz talan ettik evi.
E işte. Orhan Başkomiserin çırağıyız kızım. Merak etme. Sen de öğrenirsin.
Komiser Selim trafik şubede plakanın kime ait olduğunu araştırırken komiser Ayça da Şeyda Özen'in yüzüğünden çıkacak sonucu öğrenmek için kriminal laboratuvara gitti.
Nasılsın Zeynep?
İyi Ayça'cığım sen?
İyiyim. Ay Zeynep ne olur sen bari düzgün bir haber ver. Neredeyse sabah oldu ve elimizde hala hiçbir şey yok.
Şeyda'nın yüzüğünde kan tespit ettim. Analiz ettim, kan Ela'ya ait. Ela'nın yüzünü çizen aleti bulmuş olabilirsin.
Çok mersi Zeynep. Çok teşekkürler.
Bilin bakalım plaka kime ait?
Kenan'a?
Hayır, Bilal Sezgin. Şu Ela'nın babasının problemler yaşadığı adam.
Çok güzel. Şimdi işler iyice karıştı. Neden Bilal'in plakası Ela'nın evinden çıksın ki?
Vallahi bilmiyorum. Benim de kendisine soracağım ilk soru bu olacak. Şimdi Bilal'in arabası çalınıyor. Bilal arabasının çalındığını Asayiş Şube'ye ihbar ediyor. Asayiş Şube aracın gözüktüğü son yerlerde bir mobese görüntüsü yakalıyor. Bilin bakalım fotoğrafta kim var?
Ela bu.
Ne yani? Bilal'in arabasını Ela mı çaldı?
Bilmiyorum ama öğreneceğiz.
Ben gidip Şeyda'yı biraz daha sıkıştırayım. Bakalım neler öğrenebileceğiz.